Üçüncü sınıfta Logic Puzzle oyununu beraber oynayalım. Bu oyun için setinizden on sekiz tane parça çıkacak. üç farklı renkte, kırmızı, mavi ve sarı renklerde, artı, daire ve yıldız şekillerinde. Birbiriyle eş ikişer parçalar bu şekilde görüyorsunuz zaten. Her oyunda kullanılacak parçalar ve sayıları yukarıda verilmiştir. Kullanılacak parçalar örnekteki ipuçları yardımıyla doğru yerlerine yerleştirilecektir. Birinci kitapta yirmi sekizinci sayfadan etkinliğimize başlayabiliriz. Burada bir tane mavi yıldız, bir tane kırmızı artı, bir tane sarı yıldız ve bir tane de sarı dairenin kullanılacağını bana söylüyor. Dört parça kullanacağımı görüyorum. Burada da gördüğünüz gibi ipuçlarım yer alıyor. Şimdi birinci ipucum kırmızı renk sarı renkle komşu değil. Yani ben şöyle bir kombinasyon yapamam. Mutlaka araya bir şekilde mavi rengin gelmesi gerekiyor. Ya da iki sarı yan yana olabilir. Diğer ipuçlarından faydalanarak bakacağız. En batıda daire şekli vardır diyor. Batı bu taraf B ile gösterilmiş, doğu bu taraf D ile gösterilmiş. Daire şeklini direkt buraya yapıştırdım. Yıldız şekilleri yan yanadır diyor. Şöyle olabilir. Böyle dizdiğimizde yıldız şekilleri yan yana doğru. En batıda daire şekli vardır. Doğru. Ama kırmızı renk sarıyla komşu değildir diyor ve burada komşu yapmış olduk. Böyle olamaz. Peki ya şöyle yapmış olsak? Yine sarıyla kırmızı birbirine komşu olmuş oldu. Bu da olamaz. Şöyle yaparsam sarıyla kırmızının arasına maviyi aldığım için bu komşuluğu bozmuş olurum. Yıldız şekilleri yine yan yana. En batıda daire şekli var ve tüm ipuçlarını doğru bir şekilde oluşturmuş oldum. Hadi bir örnek daha yapalım. Bu etkinlikte dört farklı parçanın kullanılacağını gördüm. Hatta üç farklı parça, toplam dört tane parça. Bir sarı artıyı aldım, bir mavi yıldızı aldım. İki tane de kırmızı dairenin kullanılacağını bize söylemiş. İki tane ipucum var. Toplamda da doldurmam gereken dört tane boş kutucuğum var. Birinci ipucumda yıldız şekli iki kırmızı rengin ortasındadır diyor. Zaten benim iki tane kırmızı rengim var. Yani bu şekilde yer alacak. Ama bu şöyle de olabilir. Böyle de olabilir. İki farklı opsiyonum var. Bilmiyorum. Diğer ipucumda ise en doğuda, yani bu tarafta daire şeklinin olmadığını bize söylüyor. Dolayısıyla biraz önce gösterdiğim ikinci opsiyonumda en doğuda daire şekli olduğu için bunu kullanamam. Şöyle yaparsam birinci seçeneği seçtim. Sola doğru yaklaştırdım. Sağ tarafa da geri kalan parçam olan sarı artıyı koydum ve etkinliğimi tamamladım.